Merhabalar dostlar, arkadaşlar bu haberle de kalkmayacaksa, yani hisse yukarı doğru gitmeyecekse bile arkadaşlar hangi haberle gidecek diyeceğiz bu hisse için. Yani grafiğe biraz sonra bakacağız ama haber sabahleyin seans açılmadan önce geldi. Hisseye şöyle bir %2-3'lük prim yaptırdı ama sonra gayet de kötü geçti arkadaşlar. Hiç beklenmedik bir şekilde. 25 Haziran 2025 baktığımız zaman da 9-8 geçe geliyor. Seans açılmadan önce kamuyu aydınlatma platformuna. Beklenmedik sebepte şekilde dediğim arkadaşlar sebebi de şu, yani miktar olarak oldukça büyük bir şey, onu söyleyeyim. Buna rağmen arkadaşlar, yoksa hisse zaten düşüş trendinde. Yeo Teknoloji Enerji ve Endüstri AŞ'den yeni iş ilişkisi, özet bilgide yeni iş ilişkisi olarak karşımıza çıkıyor. Haber neymiş hemen bakalım. Şirketimiz ile yurt dışında bulunan müşterisi arasında 220 kV'lık bir trafo merkezinin kurulması, primer ve sekonder ürün tedariği, koruma ve kumanda panoları, elektrik montaj işleri, mühendislik ve tüm devreye alım süreçleri dahil olmak üzere toplam arkadaşlar 10 milyon 715 bin 233 Amerikan doları. Bakın 1 doların 39,75 kuruş olduğunu düşünürsek o 425 milyon arkadaşlar, hatta küsuratıyla beraber 426 milyon Türk liralık bir haber. Çok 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 iyi haber ama bakın arkadaşlar burada aslında kritik bir konumuz var. Daha önce iki defa dip bölgesini yoklamış olan 38 liranın altını arkadaşlar yani ciddi bir şekilde kırdı. Şu anda yaklaşık olarak da 38 liranın altında 6-7 gündür de geziyor. Hatta arkadaşlar şurada iğne bırakılan yerin bile altına inmiş. 36 lira 17 kuruşun altına bile inmişti. Ve günü şu anda gördüğümüz kadarıyla 35-38 kuruştan kapattı. Arkadaşlar hisse için çok iyi günler beklemiyor diye düşünüyorum ben. Yani Allah büyük tabii arkadaşlar. Hani burada neden ben teknik olarak sadece söylüyorum. Bakın ciddi bir destek noktası 38.29 veya 38 diyelim. Hissenin şu anda aşağıda arkadaşlar en yakın destek noktaları inşallah buralara kadar gelmez. 24 ve onun altında da 22 lira var. Ha, yukarıda rahatlayacağı bölge var mı? Var tabii ki arkadaşlar. Bakın şurada 38.29'u yukarı doğru kırarsa bir arka hacimli bir şekilde o zaman ilk önce 43.10 arkasından 46 dirençlerini kırmak zorunda arkadaşlar. Ama şu anda gördüğüm kadarıyla grafik çok da hoş gözükmüyor. Onu da söylemekte fayda var. Allah yardımcısı olsun bu hissede olanların, ki haber gerçekten 425 milyon TL'lik haber bu hisse için bence gayet iyi diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.